He, sabah olmuş. Kalkalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dün zenginden çaldığım elmaslarla kendime bir ev yaptım. Artık zenginim. Bir sürü silah falan da aldım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi artık zenginim arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Yine çok güzel bir sabah arkadaşlar. Hemen. He? Bu da ne?
Fakir kapıyı aç. Fakir kapıyı aç.
Arkadaşlar bu zengin. Polisler de gelmiş. İşimiz bitti.
Seni buldum. Kapıyı aç.
Arkadaşlar ben daha evi tam tamamlamamıştım.
Hapse gireceksin.
Bir saniye arkadaşlar.
Fakir kapıyı aç. Hadi hapse gireceksin.
Arkadaşlar hapise gireceğim, olamaz.
Seni buldum. Hadi.
Arkadaşlar bu eşyalarla gidersem bana kimse hiçbir şey yapamaz. Evet. Sesimi duymasınlar. Biraz sessiz konuşayım, zaten bu odadayım. Çıkıyoruz.
Aç kapıyı fakir.
Geldim geldim.
İşte seni buldum sonunda fakir. Hapse gireceksin. Sen benim elmaslarımı çaldın. Hadi hapse gireceksin.
Ne olur beni hapse atmayın. Zengin. Zengin bütün eşyaları burada.
Hadi git buradan.
Zengin bütün eşyaları burada alabilirsin.
Polislerle beraber gideceksin.
Zengin bütün eşyaları burada. Ne olur beni hapse atma.
İşte benden çaldığın eşyalar.
Polis amca ne olur beni hapse atma.
Hepsini alacağım.
Sus fakir, yürü. Seni hapse atmam zorundayım. Zengin senden şikayetçi. Tamam polis amca, sıkmayın.
Evet, ben fakirden şikayetçiyim. O benim eşyalarımı çaldı.
Tamam tamam vurmayın, geliyorum. Hadi çıkalım. Fakir arabaya bin. Tamam polis amca bin, geliyorum. Zengin sen evine gidebilirsin.
Tamam. Onu hapse atın. Çok güvenli olsun. Hiç kaçmasın.
Arkadaşlar beni götürüyorlar ya. Arkadaşlar her neyse ben hapishaneye yetiştiğimde geri dönerim. Hoşça kalın.
Orada benim hileli mi ya?
Arkadaşlar hapise düştüm, olamaz. Burası ne? Ben burada kalamam ya. Olamaz. Ben bittim arkadaşlar.
Neden yaptın bunu?
Çünkü çok fakirdim. Açtım. Mecburen yaptım. Daha evim bile topraktandı.
Peki şimdi pişman mısın?
Pişmanım, ne olur affedin beni.
Asla buradan çıkamayacaksın. Asla.
20 yıl daha buradasın. En az 20 yıl.
Çok pişmanım, ne olur affet.
Bunu neden yaptın ha?
Kaç kez söyleyeceğim.
Hırsızlık çok kötü bir şeydir.
Tamam. Tamam. Tamam polis amca. Görüşürüz. Arkadaşlar ya kaldık burada ya. Arkadaşlar çaktırmayın. Bu eşyalar daha bizimle, biz buradan her türlü kaçarız. Arkadaşlar önce biz burada bir gün geçirelim. Bari en azından şey yapsınlar ya. Anlasınlar kaçmayacağımızı, sonra birden kaçalım. Sonra bunları da işten atarlar mı artık bilmem ne yaparlarsa yapsınlar.
Abi ama bizim giriş
İyi geceler polis abiler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Evet yatalım arkadaşlar. Yarın sabah daha çok işimiz var. Arkadaşlar bunları Allah burada ne yapacağız biz ya? Nasıl kaçacağız? Arkadaşlar yatıyormuş numarası yapalım, çakmasınlar.
Hadi havalandırma saatine çıkıyorsun.
Arkadaşlar havalandırma saatine çağırıyorlar. Kapıyı açın.
Gel.
Hadi götürün beni. Nereden gidiyoruz? Buradan tamam. Hadi gelin polis amcalar. Ne oldu polis amca?
Oraya bakmam gerekiyordu. Şimdi gidelim.
Götür beni. Hadi götürün beni polis amcalar. Nereye? Öbür polis amca nereye gitti?
O öbür mahkumlara gitti. Hadi gel beni takip et.
Tamam. Hadi polis amca götür beni. Nereden polis amca?
İşte havalandırma saatine çık. Ben gözcü kulesine gidiyorum. Sakın kaçmaya çalışma.
Tamam polis amca, sen hiç merak etme. Ben nasıl kaçayım ki zaten? Ne haber kardeş? İyiyim kardeş vallahi, sen nasılsın? İyiyim vallahi, ben buraya dün geldim. Sen ne zamandır buradasın? Vallahi ben 9 senedir buradayım. Sadece bir yılım kaldı çıkmak için. Ben iyiyim. He tamam. Benim en az 20 yılım varmış. Ben kaçacağım buradan. Siz de benimle gelmek istiyor musunuz? Ama beni şikayet etmeyin. Yok kardeş, biz şikayet etmeyiz. Bize verilen sırları söylemeyiz. Çok teşekkürler. Peki benimle gelmek istiyor musunuz? Yok kardeş, benim bir senem kaldı. Şimdi yakalanırsam baştan tekrar 20 sene 30 sene yiyemem kardeş. Sen git. Tamam peki. Öyle olsun. Hadi siz görüşürüz sizin. Görüşürüz. Arkadaşlar polisi oradan izliyor. Ama biz artık kaçacağız. Bu polisler de nasıl bir şey sıkıyor öyle ya. Arkadaşlar nereden kaçabiliriz? Bir saniye bakıyorum. Arkadaşlar bunun bizi getirdiği yerden gitme zamanı. Koş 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 koş. Süre bitmeden kaçmam lazım. Diğer polise yakalanmamamız lazım arkadaşlar. Diğer polis diğer mahkumlara gitmiş. Bakıyorum diğer polis yok buralarda. Koş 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 koş. Beni nereden getirmişti be bu? Heh, buradan. Koş. Diğer polise yakalanmam. Arkadaşlar ben yanlış gelmişim. Bir saniye arkadaşlar, yanlış geldim. Ben tekrar baştan gitmek zorundayım. Koş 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 koş. Bu beni nereden getirmişti ya? Bir türlü bulamadım.
Yoksa buradan mı? Evet arkadaşlar, buradan getirdiler beni. Aa, burası gözcü şeyi. Bir saniye arkadaşlar, bakalım bu hala orada. Aynen. Hemen biz kaçmamız lazım. Şu kapıyı da kapatalım, çakmasın. Arkadaşlar evet, şimdi kazmamızı almamız lazım. Buradan kazıp gidelim. Evet, kaç! Artık yine özgürüz. Kaç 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 kaç. Uzaklaş iyice. Kaç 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 kaç. Görüşürüz hapis. Hoş geldin evim. Arkadaşlar hadi gidelim. Evet, burada yüzelim biraz. Uzun zamandır, daha doğrusu sadece 2 gündür denize girmiyordu. Hop. Güzelim şöyle arkada. Oh ne güzeldi. Denizin altında konuştum ama ağzıma su kaçtı. Koklayalım. Oh be, özlemişim. Arkadaşlar hadi bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar. Ben yarın evimi bulurum. Ama artık o evden kaçmamız gerek. Kendimize daha başka bir yerde ev yapmamız gerek. Çünkü o ev yerini bildikleri için geri gelirler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.